Evet arkadaşlar, bugün de soğan günü. Buradaki soğanlarımızı artık toprakla ilişkisini kesiyoruz. Böyle bu şekilde harmana getiriyoruz. Burada kuruyup bu şeyleri, yeşil olan yerler kuruyacak. Ondan sonra makasla buraya alıp satışa sunacağız. Bugün de soğan günü. Böyle bu şekil bu şekil yapıyoruz. Artık kurumuşlar. Bazıları topraktan çıkmıyor. Bak mesela bu kaldı. Onu şimdi şeyle çıkartacağım. Bakın bu da kaldı. Böyle elle çıkartıyorum bunları. Bunlar da soğan. Kışlık soğanlar. Böyle bu şekil yapıp harmana getiriyoruz. Böyle çiçek diyor ki güneş girmesin araya, bozun, bozmasın soğanı. Soğan da kaliteli bir soğan. Kellesi iyi büyük. Bazısı çıkmıyor.